Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler sizlerle birlikte Tofaş Kartal Gearbox ayarı, e, drift ayarı yani, onu göstereceğim size nasıl yapıldığını. Öncelikle motordan başlayalım. V on iki ya da V on altı motor takıyorsunuz. dört yüz binlik ya da iki yüz binlik. Ondan sonra iki yüz binlik turbo, altı binlik lastik, egzozlar, fren, çip, e, radyatör, e, diğer egzozları da alıyoruz. bin dokuz yüz bin altı yüz doksan beş H P oluyor. Mükemmel. Ondan sonra arabanın süspansiyonu böyle bakın. Şuraya ve burayı kafanıza göre ayarlayın. Şunu biraz daha açalım. Şöyle kırk derece. Bunu da kırk derece yapıyor direksiyona. Ondan sonra jok. Jok'u biraz daha geri çekin. Yani jok normalde şurada. Biz biraz daha geri aldık. Ondan sonra gearbox ayarı. Hemen dur bakın. Durdurun burada. Bakın. Ondan sonra tabii ki de arkadaşlar lastiklerimiz sıfır olmak zorunda. Onu nasıl yapacağız? Oyuna giriyoruz. Hop. Böyle. Ondan sonra drift'e başlayacağız. Bakın. Ay. Belki biraz yavaş gaz verin mi? Hemen atmasın, uçmasın makine. Drift atacağımız drift son lastikleri yirmiye nasıl sıfıra nasıl getireceğiz? Onu göstereyim size hemen. Tamam. Böyle kalsın üstüne. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan A V D'yi alıyorsunuz. Evet, direksiyonu düzleyin. Dip gaz. Tamam. M'yi alın tabii ki de. M'de dip gaz. Bakın arkadaşlar lastik sekme e, ibre biraz zorlanmaya başlıyor. Üçüncü vitese kadar yavaş yavaş ibre zor sonlara geldikçe atın. Atıyorum. Üçüncü vites. Zorluyorum arabayı. Böyle biraz yapacağız.
Yaptıktan sonra sıfıra inecek. on beş dakika sürüyor tahminen. Şuraya bak. Yani düz duvarda gaz basıyoruz. Niye dört yüz birliği taktık? Daha hızlı bitirmek için. Lastiği bitirmemiz lazım. Biraz daha göremiyorum ki. Küçücük yazıyor şurada bakın. Alamadım. Neyse. Şurada küçücük yazıyor kadranda da. Yanıp yanıp sönmeye başladı hatta bak. Bitmesi için şu anda bitmiş olması lazım. Kontrol amaçlı ayarlara girip bakabilirsiniz. Ayarlara girip menüye dönüp hatta kontrol amaçlı ben bir bakacağım. Bakın arkadaşlar sıfır oldu. Burası. O zaman şimdi bir drift denemesi yapabilirim. Arkadaşlar ben drift atmayı bilmiyorum. Hmm, bir tane arkadaşımız benim kar, Car Parking Tofaş, ha, Tofaş drift, Tofaş TikTok videoları bunun altına yazmış. Hmm, A V D Gearbox ayarı lazım diye. Öyle herhalde, hatırlamıyorum o kadar da. Peki, tamam. Şimdi ben o kadar drift atmayı bilmiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, hop. Hop. Arabamızı tamirden çıkarttık. Ama lastiklerimiz sıfır durumda. Yüzde sıfır tutma. Gördüğünüz gibi araba yeri tutuyor şu an. O kadar abartı kaymıyor. Bizim amacımız ne? Verdikçe versin yani. T C S'yi kapatıyorsunuz. A B S kapanıyor. E S P kapanıyor. Buradaki, buradaki üçü kapanıyor. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim drift yeteneğim olmadığı için yapamıyorum. Size nasıl yan verdiğini göstereceğim de vurdum ya. Nasıl bir drift atamamazlıktır da. Araba senin kamerayı sevmiyorum ama Tofaş. Yani siz daha iyi bir drift atabilirsiniz tabii ki de benden iyi.
Biraz daha iyi drift atabilirim. Arabamız hileli gibi gözüküyor hem de arkadaş. Giderken full lastik yakar ya hileli araçlar. Ne ya? Baba pro ya. Arkadaşlar en çok ben birinci viteste drift atmayı sevmiyorum. İki alıyorum. İki ya da üçüncü viteste yanaşıyorum bir yere. Yavaş tabii ki yavaş gitmem lazım yere. Çekiyorum ikiye. Biri alıyorum. Yanı veriyorum, ondan sonra ikiye atıyorum ben. Attım. Fazla güç oluyormuş. Bakın. İkinci. Nasıl bir şeydir ya? Araba canavara dönüşüyor. Yani arkadaşlar bu arabanın son hali böyle. Oo. Arkadaşlar yapamadığım hareket yaptım. üç yüz altmış çektim ya. Aa. Hele de arkadaşlar bu arabayla üç yüz altmış çekmek daha kolay oldu. Hop. Alın. Yani arkadaşlar baksanıza Beyblade gibi dönmüşüm. Bakın üç yüz altmış dediğimiz böyle herhalde. Arabayı toplamaya çalışıyorum da toplanmıyor ki. Biraz fazla kaçırıyor. Araba Beyblade oldu. Ay ana. La kardeş bu ne da? Bir şey deneyeceğim. A B S'yi aç. Araba bir tutsun yere. Freni bir tutsun. Bir şey diyeceğim de araba hiçbir türlü yere tutmuyor. Neyse. A B S'yi tekrar kapatayım ben. Evet. Arkadaşlar abone olup like atıp öf yanlış dedim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arabalar alet yaptı. Açalım şu kaputu da. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu paylaşın. Yorum atın. Abone olun. Ee, yorumlarınıza kalp atıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, attıkça kalbimi kalbi görebilirsiniz. Gördükçe atıyorum.
Ee, dediğim gibi like atabilirsiniz ve istediğiniz bunun gibi videolar varsa yorum atıp bana bildirebilirsiniz. Arkadaşlar araba yanıyor. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.